Acun Ilıcalı sinirden deliye döndü. Hikmet'e açtı ağzını ve yumdu gözünü. Peki Hikmet'in cezası ne olacak? Önceden en ufak teması bile affetmeyen Acun Medya, defalarca kere temasta bulunmuş birisini yeniden koruyacak mı? Yoksa Hikmet'in Survivor hayatı bitiyor mu? Bakın Acun Ilıcalı Hikmet'e konseyde neler söyledi. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu sezon en çok temasta bulunan isimlerin başında Hikmet Tuğsuz geliyor. Daha önce Batuhan'la yaşadığı olay gerçekten çok sertti ve hiçbir ceza almaması ailesini ve çoğu Survivor severi sinirlendirmişti. Fakat alt metinde Batuhan'ın maalesef ki Hikmet'in annesine sövdüğünü Acun Ilıcalı konseyde söyledi ve bu yüzden ceza almadığını belirtmişti. Fakat bu sefer olay bambaşka. Hikmet tartıştığı Volkan üzerine doğru gelince boğazını sıkarak ittiriyor. Volkan buna karşılık herhangi bir şey yapmıyor. Sadece abi ne yapıyor bu ya, ne yaptığını zannediyor diyor. Zaten hemen herkes araya giriyor ve Hikmet olay yerinden uzaklaştırılıyor. İşte herkesin merak ettiği konu buradan sonra başlıyor zaten. Hikmet daha önce de böyle bir olayın içerisinde bulundu fakat asla temas etmem demişti. Ama şimdi temas etti ve birisinin boğazını sıkarak ittirdi. Diskalifiye olur mu? Sorusuna kesinlikle olmayacak. Çünkü hem çok az kaldı hem de bu sezon ne olduysa kavgalar, dövüşler, yumruklar her şey havalarda uçuşabilir. Acun Medya bu konuda sessiz. Zaten sessiz kaldıklarını Adem'in Sedat'ı nasıl gırtlakladığını konseyde hepimiz gördük. Ağzını bile açmadı, ceza dahi vermedi. Hatta konseyde alkışlayacaktı neredeyse. Bu konuda Sedat'ın minicik dahi bir suçu yoktu. Geldi direkt gırtlağını sıktı ve ittirdi. Survivor'ın başlarında Adem birazcık maalesef ki sıkıntılıydı. Sonradan çok şükür ki değişti. Ama dediğim gibi eğer ki Hikmet'e Adem'e hiçbir ceza vermediği halde ceza verirse böyle bir durumdan dolayı ortalık karışacaktır. Bu sezonda zaten her şey serbest. Alkol partileri, yumruklar, kavgalar hiç sorun yok. Bu yüzden Hikmet yine herhangi bir şekilde diskalifiye olmayacak. Ama bu sefer kulağa sağlam çekilip ağır bir ceza verilecek. Ve bu cezası büyük ihtimal sürgün olacak. Arkadaşım sence sürgün cezası yeterli mi? Diskalifiye olmalı mıydı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.